Merhaba arkadaşlar, Furkan hoş geldiniz. Ben Furkan ve bugün sizlerle beraber e, bir vlog çekeceğiz. Vlogumuzun ana teması e, ben bir video ne kadar emek ve zaman harcıyorum, bunu konuşacağız. E, yani bunu konuşmayacağız, yap, e, yapacağız. Öncelikle import media diyerekten masa üstümden e, videoyu seçeceğim. E, öncelikle hangisi? Evet, şunla şunu seçeceğim, aç diyeceğim. Bu şekilde ben bunları seçtikten sonra o kısımları hızlandıracağım. Çünkü uzun sürecek. Ardından video için bir müzik alalım. Ee, mesela mesela mesela. Bir tane bunu da alalım. Ardından import media diyelim, tekrardan masa üstüne gelelim. Buradan introlar kısmından introyu ve outro'yu alalım. Ee, ve başlayalım. Siz hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Görüşürüz.
And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, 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 Oh, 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 you like eh, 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 eh. No, oh, no, oh. Come on, let's rewind till I smile. That look upon your face. My heart is empty and unguided. A blind leading chase. I thought I had a plan, a plan with you and me. Was the villain of my own dream, breaking me down to my knees. We could be holding up our light. We could be fighting for what's right. Or we could be falling to pieces. Under the bridge of fire burns, somewhere the pages start to turn, and somebody whispers, I need this. I will do anything just to make you see. Don't apologize for what's in your dreams. Maybe this time will be different. It's only us. It's only us. It's only us tonight.
Bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi red, e, şu anda edit bitti. Yani edit daha yeni bitti. E, render falan fistan bayağı bir sürecek. yirmi dört dakikalık bir video oldu. Kese kese anca bu kadar yaptım. Çok da kesmek istemedim. E, renderlamak için şuraya tıklıyoruz. Produce and Share. Buradan Add Edit Preset diyorum ben. Buradan benim özel yaptığım bir şey var. Edit var. İleri diyeceğim. Video settings otuz, onu otuz iki yapalım. üç yüz otuz iki değil. otuz iki yapalım. Ee, böyle bir kalitesi olacak. Çok güzel bir kalite beklemeyin böyle uzun bir videodan. Neyse, şimdi bunu seçelim ve render'a koyalım. Ve yine hızlandıralım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde renderlanıyor. Bunun render'ı bayağı uzun sürecek. Ee, onun için ben videoyu bitiriyorum. Ee, bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Abone olup likelamayı unutmayın.